Teşekkür ederiz. Biliyorsunuz, kamuoyunda da duymuşsunuzdur. Edirne F tipinde tutulmakta olan Murat Aktaş ve koğuş arkadaşları yani hücrelerin değiştirilmesini istemişler ve dolayısıyla dilekçeler yazmışlar. Daha sonra yer değiştirilerek başka bir hücreye götürmüşler. Fakat 5 gün sonra gelmişler. Hayır, sizi geldiğiniz yere geri götüreceğiz demişler ve birlikte arkadaşlar demişler yani biz yeni geldik. Neden böyle şey? Siz dilekçenizden kaynaklı demişler. Yani dilekçeleri sakıncalı görünce bu defa o anlamda dediklerini yaptırmanın şeyiyle, hıncıyla kabul etmedikleri için de Robocop'larla gelip orayı basıyorlar ve zorla eski hücrelerine götürüyorlar ve durum bundan ibaret ve bize 8 Şubat kardeşi Emre bir şey yaptı, başvuru yaptı. Bu başvuru üzerine biz bunların yazılarını yazdık. Bakanlıklara, benzeri ilgili kurumlara gönderdik. Tabii ki ailenin bu şey talebi, kamuoyuyla paylaşma talebini de değerlendirdik İnsan Hakları Derneği olarak ve neticede bugün burada basını ve kamuoyunu bilgilendirmek ve orada olabilecek herhangi bir ters durumu protesto etmek amaçlı basın toplantısı yapmış oluyoruz. Şimdi basın açıklaması için kardeşi Emre'ye söz veriyoruz.
Merhaba, basın emekçileri ve değerli dostlar, hoş geldiniz öncelikle. Edirne F tipi kapalı hapishanesinde tutsak olan Murat Aktaş'ın ailesi adına ağabeyim Murat'a ve hücrede birlikte kaldığı arkadaşlara yönelik gardiyanlar tarafından yapılan saldırıya ilişkin sizlere bir basın metni paylaşmak istedik. 8 Şubat 2021 Pazartesi günü abimle bir telefon görüşmesi yaptım. Bu telefon görüşmesi esnasında abimin saldırıyla alakalı bana aktardıkları aynen şöyleydi. Geçtiğimiz bir haftalık süreç içinde iki defa yer değiştirdiler. A5 hücresi gün ışığı almadığından çok nemli oluyordu. Biz de yerimizi değiştirmeleri için bu konuyla ilgili hapishane idaresine daha önceleri bir dilekçe vermiştik. Uzun süre bu dilekçemizi dikkate almadılar.
Sonra bir gün gelip sizin yerinizi değiştireceğiz dediler. Sebebini sorduğumuzda ise vermiş olduğunuz dilekçeyle ilgilidir dendi. Oysa değişikliğin asıl sebebinin bu olmadığını daha sonra öğrendik. Sonuç olarak bizi yeni hücreye A14'e götürdüler. Bu hücreye yerleştirildiğimizin üzerinden 5 gün bile geçmemişti ki 4 Şubat 2021 Perşembe günü tekrardan geldiler ve sizi eski yerinize geri götüreceğiz dediler. Bu durumu kabul etmeyeceğimizi, tamamen keyfi davrandıklarını, hücreden çıkmayacağımızı onlara ilettik. Bunun üzerine hapishane başgardiyanı ve ikinci müdürü eşliğinde kalabalık bir Robocop gardiyan grubu kaldığımız 14 hücresini basıp bize saldırdı. Saldırıya direnmeye çalıştık fakat kolumuzu, bacağımızı kırma pahasına üzerimize çullandılar, işkence ederek bizi çıkarmak istediler. O kadar ki bir ara kolum kırılacaktı. Gardiyanların saldırdığında en son kafamı bir yere vurduklarını hatırlıyorum. Kafamdan darbe alınca o an bayılmışım. Bir süre sonra gözümü açtığımda ise koridordaydım. Saldırı sonrası revire çıktım. Daha sonra adli rapor almak için hastaneye gittim. Hastaneden geri döndüğümde ise bu defa karantina hücresine aldılar. Kısacası saldırmak için her şeyi bahane ediyorlar. Saldırıdan sonra bize 2 gün yemek verilmedi. Yine eski hücremize götürülen birlikte saldırıya uğramış olduğumuz arkadaşlara o gün uyumaları için gerekli hiçbir malzeme verilmemiş. Saldırı sonrası kafamda ve kolumdaki ağrılar daha da belirginleşti. Bu saldırıyla ilgili biz suç duyurusunda bulunduk. Hapishane idaresi de kendini aklamak için hakkımızda soruşturma başlattı. Yaptığımız telefon konuşmasında saldırıyla ilgili Murat abimin bana aktardığını olduğu gibi sizlere ifade etmek istedim. Gerçekleştirilen saldırıya baktığımızda Edirne F Tip Hapishanesi'nin bu tavrı ilk değildir. Anlaşılan son da olmayacak. Ve ne yazık ki hiç hesap verme gereği bile duymuyorlar. Tam aksine her açıdan kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Bunu bir şekilde de başarıyorlar. Yine aynı idare kendince keyfi yasaklar koyuyor. Gönderdiğimiz dergileri, kitapları çeşitli bahaneler gerekçe gösterip teslim etmiyor. Yakın zamanda PTT kargo ile gönderdiğim malzemelerden 4 adet edebiyat, felsefe dergisi Cogito'yu hapishane idaresi Murat ağabeyime hala vermemiş. Ve İsmail Beşikçi'nin Devletler Arası Sömürge Kürdistan kitabını ise örgüt propagandası içerdiği için bu bahaneyle idare yasaklamıştır. Oysa adı geçen bu kitap daha önce defalarca Edirne'de başta olmak üzere farklı farklı hapishanelerde problem çıkarılmadan teslim edildi. Sadece yaşanan bu saldırı özelinde değil, genel olarak Edirne F Tip Hapishanesi son dönemlerde hak ihlalleriyle gündeme geliyor. Edirne F Tip Hapishanesi'nin müdürü Haydar Ali Akın tutsaklara saldırma, işkence konusunda sicili kabarıktır.
Haydar Ali Ak'ı geçmişte Tekirdağ F tipi hapishanesi 2. müdürü iken abim dahil birçok tutsağa yaptığı işkence ve kötü muameleden herkes tanıyor zaten. Bu yönüyle özel ekip gardiyanları hep oldu. Ağabeyim ve hücredeki diğer arkadaşlara yapılan bu saldırıda da özel ekip gardiyanların ondan habersiz davranabileceğini düşünmüyoruz. Murat ağabeyim yaklaşık 17 yıldır tutsak. Öyle ki fiziken hapsettikleri insanlarımızın bilinçlerini teslim alamadıkları için kahrolan bu köhne anlayışı çok iyi tanıyoruz. Biz de bu anlayışa karşı direncimizi ve kararlılığımızı bir kez daha buradan duyuruyoruz. Baskıyla, işkenceyle bizleri sindiremezsiniz. Murat abim işkencenize hiçbir zaman boyun eğmedi. Bu anlamda bizim onurumuzdur. Yakınlarımızı, devrimci tutsakları sahiplendikçe sizin işkenceci suratınız iyice asılıyor. Bunun elbet farkındayız. Ve koşullar ne olursa olsun biz sonuna dek sahip çıkacağız onlara. Sevdiklerimizi sizin işkenceyi görev edinmiş ellerinize bırakmayacağız. Devrimci tutsaklar yalnız değildir. Değerli dostlar, böylesi zor dönemlerde dayanışmanın ne kadar büyük olduğunu hep birlikte hissediyor olmalıyız. Özellikle tutsak yakınları olarak bizler sevdiklerimizin dışarıda sesi olalım. Edirne F Tipi Hapishanesi'nin yaptığı bu baskıya, sindirme saldırılarına karşı duyarlı herkesi ağabeyim Murat Aktaş'la dayanışmaya çağırıyoruz. Devrimci tutsaklar yalnız değildir. Son olarak da basın açıklaması metnini duyurmamızda bize imkan sağlayan İnsan Hakları Derneği'ne ve ezilenlerin sesi olan basın emekçilerine teşekkürlerimizi aile olarak sunuyoruz.
Ben Murat Aktaş'ın kızıyım. Babam 17 senedir tutsak. Bildiğiniz üzere 4 Şubat 2021'de koğuşlarına yapılan saldırıda babama yapılan işkenceye dair konuşmak istiyorum. Koğuşlarına Robocop gardiyanların saldırısı sonucu kollarını bacaklarını kırma pahasına işkence yapılmış. Ve babam kafasına darbe almış. Baygınlık geçirmiş. Daha sonra gözlerini revirde açmış. Ondan sonra doktora götürülmüş. İşkenceci Edirne Cezaevi Müdürü Haydar Ali Ak'ın ilk vukuatı değildir. İşkenceci Haydar Ali Ak, diğer müdürlük yaptığı cezaevlerinde de aynı şeyleri yapmıştır ve şu an aynı şekilde devam etmektedir. Sadece Edirne Cezaevi Müdürü de değil, diğer devrimci tutsakların kaldığı cezaevlerindeki müdürlerin hepsi işkencecidir. Ve işkence faşizmin vazgeçilmez bir parçasıdır. Yakın zamanda babamın görüşüne gittiğimde sağ kolunu oynatamıyordu ve yürümekte zorlanıyordu. Dediğim gibi faşizm azgınca saldırılarını cezaevlerinde, dışarıda aynı boyutta devam ettiriyor. Sistemlerinin çökmekte olduğunu, ömürlerinin kısaldığını kendileri de anlamış olmalı ki devrimci tutsaklara, devrimcilere bu şekilde her geçen gün saldırılarını arttırıyorlar. Bunun birçok örneğini görüyoruz, yaşıyoruz. Bir örneği de babama yaptıkları işkencedir.
Görüşüne gittiğimde şunu gördüm. Evet, kolunu oynatamıyordu. Evet, işkence yapmışlardı. Ama bu ne duruşundan ne de gülüşünden hiçbir şey eksiltmemişti. Şunu görüyoruz ki ne işkenceleri ne de tutsak etmeleri devrimcilerin direncinden de, gülüşünden de, duruşundan da hiçbir şey eksiltmeyecek. Dostlar, bu sadece babama yapılmış bir işkence değildir. Bütün devrimci tutsaklara yapılmış bir işkencedir. Bundan dolayı bütün devrimci tutsaklar için hepimizi ses olmaya çağırıyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz devrimciler faşizme boyun eğmeyeceğiz. Ve gün gelecek devrimci tutsaklara işkence yaptığınız yerlerde sizler kalacaksınız. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Zindanlar yıkılsın, tutsaklara özgürlük diyorum ve teşekkür ediyorum.
Zaten kardeşim ve yeğenim ifade etti. Çok güzel düşüncelerini ifade ettiler. Yaşananları ifade ettiler. Ben sadece şunu şurada belirtmek istiyorum. Cezaevlerinde bu tarz saldırılardan kaynaklı çok yakın çıkacak cenazeler göreceğiz. Bu saldırılardan kaynaklı. Ve şunu diyecekler. Biz yapmadık, mahkumlar kendini intihar ettiler. Yok duvara çarptılar, yok kapıya çarptılar. Bunlar yakın zamanda duyurulmaya başlayacak. Ben bir aile olarak bunlardan tedirgin oluyorum. Artık bunların önüne geçmek gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar. Biz de İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu olarak uzun süredir hapishanelerde yaşanan hak ihlallerine dair pandemiden kaynaklı online etkinlikler yapıyoruz. Her hafta yeni bir ihlalle, tecritle, baskıyla, başvurularla yüz yüze kalıyoruz. Bu anlamda Murat Aktaş ve arkadaşların üzerindeki baskıların bir an önce son bulmasını, kendilerini sağlıkları ve gelecekleri açısından daha sağlıklı bir alana taşınmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.